Bence biz merkeze yürüyelim.
Merkeze?
Tekkeköy merkezi. Oradan minibüs biraz zor geçer bu saatte.
Kız. Geçer kız. Geçmez mi?
İşimizi garantiye alalım.
Hadi o tarafa doğru yürüyelim. Bu saatte bu soğuk. Uykum varsa da aydı zaten. Of.
Sabah ezanı değil bu. Ne bu?
Tam konuşacaktım. Bu saatte ezan duymak da çok güzel bir şey oluyor. Sallanma sebebi tamamen üşüyorum. Ve yine
Biz de yalnız çok soğuk bir yerde bekliyoruz ya.
bura böyleyse ladik nasıldır? Uu, elim titriyor şu an, kamera titriyor resmen. Of. Biz ne yapalım işte? Biz anca geziyoruz. Kışın tadını çıkaralım dedik. Baktık buralara kar yağmıyor, karın olduğu yerlere gidelim dedik. Annem ne oldu, ne oldu?
Ya içeride niye bırakıyorsunuz siz bu hayvanı?
Bu kameraya bakmaya alışkanlık haline getirmem lazım da getiremiyorum işte. Neyse. Kahvaltımızı yaptık. Yolculuğa devam. Burası çok güzel.
Of. Girdim. Neyse. Gelelim anlatmaya. Ladik Akdağ Kayak Merkezi'ndeyiz. Samsun'un gözde mekanlarından biri. Kışın ilk defa ve yazın hiçbir oluru yok. Şu an çok kalabalık pazar günü olduğu için. Fakat yine de çok güzel. Ama aşırı soğuk. Çok esiyor. Felaket bir soğuk var. Üf, bilmiyorum. Bugün hiçbir şey çekemem bu soğukta. Çok çok görüntüleri koyabilirim herhalde. Hiçbir konuşma yapabileceğimi sanmıyorum. Zaten öyle bir kayıyorlar ki milletin üstüne üstüne geliyorlar. Şekilde gözüktüğü gibi. Çok soğuk.
Donuyoruz.
Elimi şu an hissetmiyorum. Ladi'ye gelmeyin.
Demedi ama.
Aklı olan gelmesin.
Tabii.
Hadi bu da rüzgar.
Ben kapattım. Kapattım.
Ya ben de diyorum ki Rize'den sonra güzelim memleketim Samsun'u tanıtayım dedim.
Çaktırmadan yapacağım.
Ya. Neyse çok konuştum. Niye çok konuştum bilmiyorum. Soğuk dilime vurdu ya. Hiçbir şekilde hissetmiyorum kendimi. Ağlayacağım şimdi. Zaten
Ee, şeydeyiz. Çay içmeye geldik şimdi ama çay içeceğimizi sanmıyorum. Sıcak çikolata içeceğiz. Ne konuşacağımı da bilmiyorum şu an. Çok soğuk ya. Gerçekten çok soğuk. Bunu vlogda böyle beş on kere duyuca- duyacaksınız. Büyük ihtimal duyacaksınız da. Gerçekten çok soğuk, Ladi'ye gelmeyin. Ayaklarımı hissetmiyorum. Hiçbir şekilde hissetmiyorum parmak uçlarımı. Şimdi ben buraya bakarak konuşuyorum. Yani bana göre şuraya bakarak konuşuyorum. Ama benim buraya bakmam gerekiyor. Ama ben oraya bakamam ki. Öyle konuşamam yani. Tuhaf oluyor. Kendi kendime bakarak kendimle konuşuyorum. Öyle daha iyi oluyor. Daha samimi oluyor en azından. Böyle yapamam. Çok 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 memnun kaldık. Yani şöyle, e, turdan çok memnun kaldık. Çok ilgililer, çok yani işlerini pratik halletmeye çalışıyorlar. Şurada ve çok kalabalık. Ellerinden geldiğince imkan sağlıyorlar. Buradan zaten iki yere daha gideceğiz. Yani gelmek isteyen olur. Görmek isteyen olur. Bildiririm. Ha benim tavsiyem gelmeyin, çok soğuk.
Şu an e, Mavi Göl diye bir yerdeyiz. Ben dondum da göl mü donmasın falan diyormuş. İğrenç bir espriydi. Öyle. <laughs> Ladik'te çok dondum ama siz neye gülüyorsunuz? Bana gülüyorlar. Niye gülüyorlar? Çünkü komik bir görüntü, evet. Dışarıdan çok komik bir görüntü ama alışacağım. Onlar da alışacak, ben de alışacağım inşallah. Bir de şu kameraya bakmayı bir çözebilsem. Ya bakmayın, konuşamıyorum. Neyse, kapatıyorum.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın.